Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar güzel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişi seninle devam etmek istiyor mu konusuyla ilgili olacak. İnşallah güzel bir açılım olsun. İnşallah farkındalık dolu ve en önemlisi de size fayda eden bir açılım olsun arkadaşlar. Her zaman açılımlarımın e, konusu, niyeti bu yönde. Tamamıyla size faydalı olabilmek. Bakış açınızda herhangi bir farklılık meydana getirebiliyorsam, bir farkındalık oluşturabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Belki de bazı fark edemediğiniz noktaları yakalamanıza sebep oluyorsam ne mutlu bana. E, bunun için buradayım. Bunun için bu açılımlar var. E, ve sizlere de ilginizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda olduğunuzu hissettiriyorsunuz arkadaşlar. E, ve bu bağlamda da tabii ki abone olan, beğeni bırakan e, herkes niyetlerime dahildir, enerjime dahildir. Emeğe saygı duyan herkes enerjime dahildir arkadaşlar. Hepinize şimdiden de çok çok teşekkür ediyorum. Evet, haydi bakalım kişi sizinle devam etmek istiyor mu? Tabii ki buna bakmadan önce kişinin önce genel bir durumuna bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın kalbindeki insan, aklındaki insan. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Bir söyle bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Evet, bir bakalım. Evet, bir odaklanma enerjisinde görüyorum aklınızdaki insanı. Bu kişi eğer sizden geri çekildiyse ya da hayatındaki başka şeylerden de geri çekilmiş olabilir. Farklı konulara odaklandığını görüyorum arkadaşlar. Belki de çoğu şeye odaklanamayan biriydi ve bu anlamda kendine alan tanımak istemiş olabilir. Ee, ama burada bir geri çekilmeyle, bir inziva ile birlikte bir odaklanma var. Bu inziva zorunlu bir geri çekilme olabilir. Bu inziva kendi kafasını dinleme anlamında olabilir. Ee, ya da dediğim gibi farklı konulara odaklanmalıyım. Uzun süredir odaklanamadığım, ilgilenemediğim mevzularım var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapmalıyım şeklinde bir odaklanma da olabilir. Ama ne olursa olsun bu insanda şu anda bir inziva var, bir geri çekilme var. Kimi kişiler için de şöyle bir şey olabilir. Bu insanın bazı sırları açığa çıkmış olabilir ve bu sırlardan dolayı da kendini geri çekmek, ortadan kaybolmak şeklinde tezahür edebilir. Kimisi için de bazı sırların, mahrem duyguların, mahremiyetlerin açığa çıkmasından korktuğu için kişi kendini geriye çekmiş olabilir arkadaşlar.
Ama ne olursa olsun burada bir geri çekilme var, kendini koruma var ve doğru anı bekleyen bir insan var. Ve bu doğru an gelene kadar sanki böyle dikkatini farklı konulara vermiş, onlara odaklanmış ve onlarla birlikte güçlenmeye çalışıyor, kendini geliştirmeye çalışıyor arkadaşlar. E, bu hale gelmemde diyor bardağı taşıran son damla oldu diyor. Yani demek ki bu insan uzun süredir beklemiş, bir şeylerle mücadele etmiş, bir şeylere direnmiş. En son bardağı taşıran son bir damla oldu ve bundan dolayı da ben artık böyle kendi hayatımda kendimi geri çektim, inzivaya çekildim e, diyor arkadaşlar. Bunun dışında e, bu kişi bazı şeylerin hayatında önemsiz olduğunu anlamış arkadaşlar. Yani kendini gerçekleştirme konusuyla ilgili olabilir bu. Hayal ve beklentilerle ilgili olabilir. Sizinle ilgili olabilir. Aile kavramıyla ilgili olabilir. Ama ne olursa olsun burada kişi önceden çok önemsediği şeylerin aslında çok önemsiz olduğunu, şu anda bunları önemsemediğini söyler. Ve şimdi de bir kaynak buluyorum, şimdi yaşamak istiyorum. Geçmiş, gelecek benim için önemli değil. Ben ana odaklanıyorum diyor arkadaşlar. Ve hayatının zor olduğunu söylüyor. Ama bir anlamda da bunlarla yüzleşecek cesaretim var. Çünkü ben bugüne kadar çok fazla aşamalardan geçtim. Çok fazla zorlukları aştım. Bunu da yapabilirim diyor. Ve aklınızdaki kişinin aslında macera perest bir yanı da var. Yani onun her şey böyle gözünü kolay kolay korkutamaz. Macera perest, yani bir şey olmadı mı başka bir şeye geçebilir. Bir yerde tutunamadı mı başka bir yere geçiş yapabilir. Vesaire vesaire. Böyle macera perest, gözü pek bir yanı da var arkadaşlar. Ee, ve o yüzden de bir şeyler beni korkutmuyor diyor. Ve bu kişi şöyle bir durumda da olabilir şu anda. Belki gücü elinde barındıran biriydi. İşte bir yerde çok iyi bir mevkide çalışıyordu. Bir yerde patrondu ya da aile içinde çok büyük bir gücü vardı. Ya da sizinle bir büyük güce sahipti. İktidar sahibiydi. Gücü vardı. Şu anda bu gücünün sanki ortadan kaybolduğunu da düşünüyor. Artık eski iktidar sahibi, güç sahibi insan benim. Ben değilim. Bu geldi geçti. İtibar ve güç gelip geçebilir. Önemli olan bunların değişeceğini bilmek diyor. Ve bir şeyleri de kabullenmeye, hazmetmeye çalışıyor sanki arkadaşlar. Ve hayatında büyük değişimler istiyor. Evet, burada devrim arkadaşlar, devrim, yani öyle büyük değişimler istiyor ki her alanda. Özellikle de ihtiyaçları anlamında arkadaşlar. Demek ki bu kişi artık başka ihtiyaçları öne koymuş. Belki önceden iş onun için bir ihtiyaçtı. Belki aşk onun için bir ihtiyaçtı. Ama şimdi bu ihtiyaçlar kanununda, ihtiyaçlar sıralamasında bir değişiklik olmuş. Ve ilkeler, hayata bakış açısı. Burada da çok yoğun değişimler Kırılmalar, devrim niteliğinde belki de ondan beklenmeyen değişim ve dönüşümler var. Çünkü genel anlamda kendinden hoşnutsuz bir insan. Genel anlamda kendisinin pek çok anlamda kan kaybettiğini düşünüyor. E, iktidarımı kaybettim diyor, gücümü kaybettim. İnsanların gözünde belki de kötü bir e, durumdayım şu anda. Kaldı ki cazibesini ve çekim, çekim gücünü de kaybettiğini düşünüyor. Arkadaşlar, kendiyle ilgili genel bir hoşnutsuzluk söz konusu. Bu anlamda da büyük devrim, devrim niteliğinde değişimler e, istiyor. Ve bu insan gezgin ruha da sahip arkadaşlar. Bakın her iki kartta da bir macera ruhu çıktı ve gezgin ruh çıktı. Yani bu insan e, şu anda bir gezginlik enerjisinde gezmek istiyor. Değişik insanlar görmek, değişik ortamlar görmek bu kişiyi rahatlatan bir şey. Bu insanın psikolojisine iyi gelen bir şey. Onu uyaran bir şey yani. Hayata dair motivasyonunu tetikleyen, uyaran bir şey. Dolayısıyla bu insan şu anda hareketli bir kararlılıkta. Yani harekete geçme niyeti çok fazla. Yolculuk istiyor, yer değiştirme istiyor. Bunun ona iyi geleceğini düşünüyor. Ve bir e, diğer şey de dikkat çekmek isteyen bir arkadaşlar. Ve dikkat çekmek için yapamayacağı bir şey yok. Sizin dikkatinizi çekmek de olabilir bu. Farklı şekillerde başka insanların dikkatini çekmek de olabilir. Bunun için her şeyi yapabilecek cesarete de sahip, bunu söyleyeyim. Özünde nazik ve yumuşak bir insan arkadaşlar. Fakat yaşadığım karmaşalar beni bu hale getirdi. Belki de bu nezaketimden, yumuşaklığımdan iz kalmadı diyor. Bunu da kabul ediyor yani. Ve hayatında bir düzenlemeye gitmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü toy olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Aklınızdaki insan özellikle bu toyluk enerjisiyle bir şeyleri başlatmakta çok zorlanan biri. Yani ilk adım atmakta zorlanıyor mesela. Özür dilemekte zorlanıyor. Hatasını kabul etmekte zorlanıyor. Bu kişide başlatmada bir güçlük var. Her anlamda olabilir bu. Ama sanki karşısındaki insan ona yardımcı olsa, bir adım atsa bu kişi de üç dört adım atacak gibi. Ama bir şeyi başlatmak onun için gerçekten çok güç. Biraz da bu konularda kendini serbest bırakmaya çalışıyor. Çünkü bu özelliğinden dolayı da çok fazla mağdur olduğunu, çok fazla şansı kaçırdığını düşünüyor arkadaşlar. Bunu da toyluğuna bağlıyor ve bu konuda kendimi güçlendirmeliyim diyor. Evet, aklınızdaki insanın genel durumu bu şekildeydi. Şimdi bakalım sizinle devam etmek istiyor mu aklınızdaki insan? Evet, buna da bir bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan, kalbindeki insan. Bu arkadaşımla yoluna devam etmek istiyor musun?
Bu arkadaşımla yoluna devam etmek istiyor musun? Bir söyle bakalım. Belirsizlikle açtık arkadaşlar. Belirsiz. Yani ben de şu an anlamıyorum diyor, bilmiyorum diyor. Belirsiz. Böyle iki arada bir derede kalmış biri. Neden? Çünkü biliyor musunuz? Bu kişi ne istediğini bilmiyor arkadaşlar. Yani bu sadece sizinle ilgili değil. Bu kişi kendi hayatıyla ilgili de. Ne ister, neyi sever, ne yapması gerekiyor. Bakın bunları da çok fazla bilmiyor. Ve bundan dolayı da e, yaşadığı problemler onun bir şeyden hemen caymasına sebep oluyor. Ya da hemen kafasında işte yapamayacağım galiba deyip de böyle kendini biraz çekmesine sebep oluyor. Ve kendini bir korkak olarak nitelendiriyor arkadaşlar. Bu belirsizlik aslında onun korkularından doğuyormuş. Yani kendine bir şeyleri kabul ettirememekten vesaire. E, ama yine de şunu söylüyor, diyor ki her ne yaşandıysa yaşandı, bana bir şans ver. Ya da evet bir şeyler hala belirsiz ilerliyor. Ama hani bu benim korkaklığımdan, bu benim tam olarak hayata dair, sana dair ne istediğimi bilemememden. E, ama bana bir şans vermeni istiyorum, kalbini bana açmanı istiyorum diyor arkadaşlar. İlk kartımız böyle geldi. Hemen yanına ise True Love, yani gerçek aşk kartını verdi. Yani kişinin size karşı duyguları gerçek arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim, bakın gerçek bir aşktan bahsediyor. Hatta bir kısmınız evli olabilirsiniz, bir kısmınız belki evlilik niyetinde, ciddi ilişki niyetinde ve şunu söylüyor, diyor ki bu aşk bize çok şey öğretti. Aslında bizim e, görevimiz bu aşkta bir şeyler öğrenmek. E, aranızda karmaşık ve karmik bir bağ olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Güçlendirmeniz gereken yönleriniz olduğunu düşünüyor. Eksik kalan noktaların tamamlanması gerektiğini düşünüyor. Ve bu anlamda şöyle diyor. Eğer ki, eğer ki sana yetmediğimi düşünüyorsan, eğer bu karmik ve karmaşık bağ <coughs> artık sana ağır geliyorsa, güçlenebil, güçlenemiyorsan bana katlanmak zorunda da değilsin diyor arkadaşlar. Bakın burada böyle bir durum da var. Evet gerçek bir aşk yaşıyoruz. Evet öğrenme göreviyle e, ilgili olarak bu aşkı yaşıyoruz. Çünkü yaşamamız gereken bir şey, dersler almamız gereken bir süreç. Ama bazı yerde de güçlenemiyorsan veya benim sana eksik kaldığımı hissediyorsan bana katlanma diyor. Yani burada zoraki bir durum içinde olmanızı istemiyor. Ya da egosal bir şeyleri inada bindirmek, intikam almak, işte egosu için istemek. Bunları yapma diyor. Bir önceki yaşamda birbirinizi kesinlikle tanıdığınızı düşünüyor arkadaşlar ve öğrenmeniz gereken şeylerin olduğunu, sürecinizin hala devam ettiğini söylüyor. Bakın bir öğrenme görevinden dolayı biz bu ilişkideyiz diyor. Ve gerçek bir aşk aslında bizimkisi diyor ve bu konuyla ilgili de çok fazla duası var. Bir an önce eksik kalan noktaların tamamlanması, Bir an önce hem onun hem de sizin kafaca bir şeyleri tamamlamanız, güçlenmeniz. Bunu istiyorum diyor. Ama burada yine bir açık kapı bırakıyor. Yani eğer sana yetemediğim, güçlenemediğim durumlar varsa ve bu karmaşık ve karmik bağ sana ağır geliyorsa bana katlanmamanı da istiyorum diyor. Bakın böyle bir parantez de var burada. Kişi böyle de bir niyette. Her ne kadar bu aşkın gerçek bir aşk olduğunu bilse de bunu söylüyor. Ve e, bu dönem arkadaşlar biraz böyle kendine, hobilerine zaman ayırdığını söylüyor kişi. Gündelik hayatını <clears throat> istediği gibi tasarladığını, gündelik hayatında yeni şeyler, yeni yerler, yeni insanlar keşfettiğini söylüyor. Bakın ne demiştik? Zaten bu insan maceracı bir insan. Gezgin bir insan. Gezmek, yer değiştirmek, yeni şeyler keşfetmek, yeni yerler, yeni insanlar bu kişi için çok önemli. Dolayısıyla bakın burada da bunu söylüyor. Aslında belki de bu belirsizliğe sizi götüren şey bu. Kişinin dikkatinin farklı yerlere kayıyor oluşu. Sürekli yenilik peşinde oluşu, rutine bindiği zaman kaçıyor oluşu. Çünkü bu kişi arkadaşlar aslında ruhunda, ruhuna zenginlik katan durumun bu olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani bu kişinin hayatı eğer yeni şeyler denemezse, yer değiştirmezse, e, hobilerle geçmezse bir çöl gibi. Dolayısıyla bu kişi belki de bu anlamda kendini güçlendirmeye çalışıyor. Kendimi yormuyorum bu aralar, kendimi rahat ettirmeye çalışıyorum. Yeni şeyler keşfediyorum kendimle ilgili. Ve aşkla ilgili de çok fazla düşünüyorum. İlişkimizle ilgili çok da fazla düşünüyorum aslında diyor. Bunu belli etmesem de. Böyle de bir durumu söz konusu arkadaşlar. Tabii ki şöyle de olabilir. Arada yaşanan belirsizlik, arada yaşanan karmaşık ve karmik o döngü kişiyi bunaltmış ve bundan dolayı da kişi kendine boş zamanlar yaratıp kafasını dağıtmak niyetiyle de bunları yapıyor olabilir. Değişik yerlere görmek, değişik insanlarla tanışmak, farklı deneyimler yaşamak. Ee, yani çok yorulduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bu ilişkinin en az sizin kadar onu da çok yorduğunu ve bu anlamda da kendisine vakit ayırmasının onu besleyen bir yanı olduğunu düşünüyor. Evet, bu belirsizlik onu da yormuş. Bu karmaşık ilişki onu da yormuş arkadaşlar. Yani şunu söylüyor aslında, bazen aşk her şeye yetmeyebiliyor. Bazen gerçek aşkı yakalasan bile bu her şeyin telafisi için, düzelmesi için yeterli olmuyor diyor. Benim buradan ulaştığım ana fikir bu aslında arkadaşlar. Ve e, şunu söylüyor, burada bir itiraf da var arkadaşlar. E, şunu söylüyor, diyor ki sana karşı açık değilim ve bunun nedenlerini sen biliyorsun diyor. Bakın bunu siz düşünün arkadaşlar. E, ve bir şeyleri inkar ettiğini söylüyor. Evet, sana karşı açık değilim ama bunun nedenlerini sen biliyorsun. E, ve senin için e, bir şeyleri açıklamak istemiyorum şu anda diyor.
Ve kendi hayatından ödün vermek istemeyen bir kişi var arkadaşlar. Senin için oluşturduğum olan, olağan hayatımdan vazgeçmeyeceğim. Zor olduğunu biliyorum ama sen diyor başından beri böyle olacağını biliyordun diyor. Demek ki bu kişi aslında baştan beri size çok fazla ödün vermemiş. Çok fazla şunu yaparım, bunu yaparım vaatlerinde bulunmamış. Sen diyor bunu tanıştığımızda biliyordun diyor. Dolayısıyla ben diyor olağan hayatımdan vazgeçmek istemiyorum. Rutinim var. Bir gidişatım var. Oturttuğum bir düzen var. Bundan vazgeçmek istemiyorum. Dolayısıyla da sana belki de bu anlamda istediğin şeyleri sunamıyorum. Fazlasını sunamıyorum. Ama sen bunu biliyordun diyor beni tanıdığında, beni sevdiğinde, bu ilişki başladığında arkadaşlar. Dolayısıyla burada kişi kendi istekleri doğrultusunda bir yaşam ve özellikle de kendi düzenini bozmayan bir gidişat istiyor. Ve bunu biliyordun. Hani benden bundan fazlasını bekleyemezsin diyor arkadaşlar. Ee, ve beklerseniz hani bu bunun aradaki ilişkiyi harap edeceğini düşünüyor. Tam anlamıyla ilişkinin bir yıkılış içine gireceğini düşünüyor. Ee, ve bir seçim noktasına geleceğini düşünüyor arkadaşlar. Ya da bununla ilgili negatif bir seçim yapmak istemiyorum. O yüzden de beni zorlama. Ee, düzenime dahil ol diyor yani burada benim anladığım kadarıyla. Seçimini bu yönden yana yapmanı istiyorum diyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi kendisini yüksek bir beklentiye maruz kalmış gibi hissediyor. Evliyseniz evlilikle ilgili beklentiler, evliliğe gidiyorsanız bu yolda giden bir takım beklentiler ya da sizin bu insandan istediğiniz her türlü şey. Şu anda o kişi için yüksek bir baskı oluşturuyor. Yani bu kişi biraz bu baskıdan kurtulmak, kurtulmak derdinde. E, hayatında da günlük hayatında da başarılı olmak, tanınmak isteyen bir insan. Dolayısıyla hiçbir anlamda baskılanmak istemiyor arkadaşlar. Ee, böyle de bir durumu söz konusu ve şunu söylüyor, diyor ki ölçülü olalım. Aramızdaki ilişkide e, duygular evet var, yok değil. Ama bunları ifade ederken aşırı uçlarda olmayalım. Sevincimizde, öfkemizde dengeyi bulmayı sağlayalım. E, aşırı uçlarda olduk mu bu bizi yiyip bitirir diyor. O yüzden bu insan için ölçülülük çok önemli arkadaşlar. Yani bu kişi evet devam etmek istiyor tüm belirsizliklere rağmen. Çünkü gerçek bir aşk olduğunu düşünüyor. Ama dediğim gibi kendi kuralları var ve buna uygun hareket etmenizi istiyor ve belli bir ölçüde olmanızı istiyor. İşte bu ölçü aramadaki ölçü bile olabilir. İşte günde yüz kere aramak yerine bir kere konuşmak, az ve öz konuşmak olabilir. Sürekli mesajlaşmak yerine bir kere iki kere mesajlaşmak olabilir. Bunları siz biliyorsunuz. Yaptığınız abartılı hareketleri düşünün arkadaşlar. Dolayısıyla burada Böyle bir durum açığa çıkıyor. Ve sizin ona aslında büyülü bir şekilde dokunan bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani bu dokunmak mecazen bir dokunmak, tenine dokunmak değil. Sen diyor benim ruhuma dokundun. Başka insanların konuşmadığı gibi konuştun. Başka insanların yapmadığı şeyleri yaptın. Dolayısıyla içimdeki uyanışı tetikledin. Dolayısıyla bana bu şekilde davranmalısın. Beni en iyi tanıyan insan sensin diyor. Ya da en iyi tanıyan insanlardan biri sensin. O yüzden de bu beklentilerimi çok yüksek beklentiler olarak algılama diyor arkadaşlar. Bu kişi ölçü istiyor, ölçü. Ve en önemlisi de şunu söylüyor. İç huzur istiyorum, aşkta mutluluk istiyorum ve senin hayatındaki yegane insan olduğumu bilmek istiyorum diyor. Ve burada zaten söylemiş arkadaşlar. Bakın hem gerçek aşk kartımız var hem de şu kartımızda da şunu söyler. Seni seviyorum nokta. Gördünüz mü? Duyguları net yani. Seni seviyorum nokta. Ve bu her zaman böyle olacak. Bunu ikimiz de biliyoruz. Birlikte olduğumuz zaman bu benim için saf mutluluk. Sen benim rüya kadınımsın. Ve seninle olmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. Lütfen bana güven. Biz bir takımız ve tüm engelleri kaldıracağız. Söz veriyorum diyor arkadaşlar. Demek ki bu insan sizinle devam etmek istiyor. Ama dediğim gibi bir takım kriterler de var. Onları da size söylüyor. Ve diyor ki eski inançlarıma veda edeceğim ben de. Huzurumu yakalamak, seninle olan dengeyi tekrar bulmak için eski inançlarımı, basma kalıp ifadelerimi ortadan kaldıracağım. Geçmişimi bırakacağım. Kendimle barışacağım. Ve bu da ilişkiye nefes aldıracak diyor. Yani kendi yapması gerekenlerin de bilincinde ama tabii ki sizden de beklentileri var. Sonuçta ilişki iki kişilik yaşanan bir şey arkadaşlar. Evet, bu şekilde düşünüyordu aklınızdaki insan. Evet, haydi bakalım açılımın sonunda manevi mesaj alacağım. Tabii ki üç kart daha seçeceğim sizler için. Manevi mesaj şöyle geldi. Ben diyor, isminizi söyleyin burada. Şimdi ve tüm zamanlara doğru yaşamımda en üst seviyeye beni taşıyacak olanı almaya niyet ediyorum. Tam da bu anda bu gerçekleşiyor. Oldu. Tamam dedi. Anahtar kartlarımızdan bir tane alalım. dokuz numara telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. Melek kartımız.
Hayal dedi. Düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın. Gevşe ve zihnini almaya aç, düşüncelerini yönlendirmeden. Sadece film seyrediyormuş gibi her türlü duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur dedi. Ve son olarak da kapanışımızı Rumi'mizle yapıyoruz. Bakalım Rumi bize ne söyleyecek? Kadehlerin ası, aşk şarabıyla sarhoş oldum dedi. Evet, çok güzel bir mesajla bitirdik. İnşallah o güzel aşk en kısa sürede sizi bulsun. Hak ettiğiniz ilişki en kısa sürede sizleri bulsun arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.